Değerli dostlarımız, namazda yaptığımız yanlışlıklarla ilgili bakın video yapıyoruz. Yine seriye devam edelim. Bakın özellikle rükû ve secdede yapılan bir yanlışlık var ki kardeşlerim, namazımızın bakın olmamasına sebep olacak olan bir hata ki lütfen dikkat edelim bakın. Rüküye vardığımızda Allahu Ekber, Subhane Rabbiyel Azim 3 defa dedikten sonra tam doğrulmadan tekrar Allahu Ekber deyip bu şekilde secdeye gidiyoruz. 3 defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra yine tam doğrulmadan yine ikinci secdeye giderek bakın bu şekilde kardeşlerim çok büyük bir hata yapılıyor ki burada bunu yapmak bakın hem rükudan tam doğrulmak hem secdedeyken tam doğrulmak kardeşlerim vaciptir. Yani tadili erkana bu anlamda riayet etmemiz gerekir kardeşlerim. Lütfen namazlarımızı tam kılalım kardeşlerim. Rabbim kıldığımız namazlarımızı kabul eylesin. Allah'a emanet olunuz.